Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sana. Bu güzelliklerimiz sukulent biliyorsun. Ee, bugünkü videom ise sukulentler neden büyümez sevgili bitki severim. Zaten e, sukulentlerden iyi anlayanlar bunu biliyorlar. E, ve sukulent bakmayı çok isteyen sevgili bitki severlerim için anlatıyorum. Onlar merak ediyorlar. Benim sukulentlerim neden büyümüyor? İşte arkadaşımla aynı aldım ama onun sukulenti büyüdü. Benimki neden büyümüyor diyenler için anlatıyorum bu güzellikleri. İlk önce sevgili bitki severim, mutlaka ve mutlaka delikli bir saksısı olması şart. Eğer delikli bir saksı yoksa sukulentin büyümez sevgili bitki severim. Drenajlarından akıp giden bir su barındırmayan saksı olması gerekiyor sevgili bitki severim. Mutlaka ve mutlaka delikli olması şart. Delik yoksa sukulentimiz büyümez sevgili bitki severim. Buna çok dikkat ediyoruz. Şu güzelliğimi, Graptom'un güzelliğini de görmeni istiyorum. Çok güzel büyüdüler. Çok tatlı oldular sevgili bitki severim. Evet, bu şekilde buna dikkat ediyoruz. Ve toprak sevgili bitki severim, çiçekçiden aldıktan sonra mutlaka ve mutlaka toprağını değiştirmemiz gerekiyor. Eğer çiçekçide aldığımız toprakla kalırsa sukulentimiz büyümez sevgili bitki severim. Bunu unutma. Taze, güzel e, kaktüs ve sukulent toprağının içerisine yerleştirmen gerekiyor. E, sağlıklı bir toprağın içerisine yerleştirmen gerekiyor sevgili bitki severim. Onun için de toprağını da çok dikkat etmen gerekir. E, ve bu toprakların içerisinde mükemmel bir gelişim gösterir. Ama sağlıksız olan bir toprağın içinde kalmaya devam ederse sukulentin büyümez sevgili bitki severim. Buna mutlaka dikkat ediyorsun. Evet, sıra geldi güneşlenmeye. Şimdi sevgili bitki severim, her sukulent, sukulentin isteği farklıdır biliyorsun. Bunu az çok öğrendik. Mesela güneşi seven sukulentler var. Güneşi sevmeyen, hani direkt güneş ışınlarından hoşlanmayan sukulentlerimiz var. Ama bütün genel olarak ışığı severler. Sevgili bitki severim, genel anlamda bütün sukulentler ışığı sever. Şimdi direkt güneş ışığını seven bir sukulentimizi biz onu gölge bir yere alırsak o büyümez sevgili bitki severim. Güneşi sevmeyen bir bitkimizi de bunu aynı işlemi yaptığımızda o sukulentimiz büyümez sevgili bitki severim. Güneşi seveni güneşe alacağız, sevmeyeni ışıklı bir yere koyacağız ve bu şekilde gelişimlerini tamamlayacaklar ve büyümeleri olacak sevgili bitki severim. Bunun tam tersini yaptığın zaman sukulentin büyümez sevgili bitki severim.
Sukulentlerini tek tek tanıyacaksın. Hangisi seviyor güneşi, hangisi sevmiyor, ışıklı yerimi seviyor, gölgeli yerimi seviyor. Bunları öğrenmen gerekiyor sevgili bitki severim. Bunları öğrendiğin zaman bak böyle sana gülümseyecekler. Şuradan da bu kızımı da göstereyim. Rahat rahat görüyorsundur değil mi? Kadrajda hepsi. İnşallah rahat görüyorsundur. Evet, bu şekilde mükemmel derecede olacaklardır sevgili bitki severim. Gelelim sulamasına. En büyük yanlışlardan bir tanesidir sulama sevgili bitki severim. Hiçbir bitkimiz kuruluktan ölmez. Ama susuzluk, e, su, bol su vermekten bitkilerimizi kaybediyoruz. Çok su verdiğimiz için bitkilerimizi kaybediyoruz ve bu şekilde de büyümelerini mümkün değil, büyümeleri de olmaz. Ee, aralığı, sulama aralığını uzun tutmamız gerekiyor sevgili bitki severim. Mutlaka ve mutlaka toprağı kuruduktan sonra suyunu ikram etmemiz gerekiyor sevgili bitki severim. Ee, bol su verdiğimiz zaman sukulentlerimiz büyümez sevgili bitki severim. Sürekli gidip gelip gidip gelip su verdiğimizde sukulentlerimiz büyümez. Büyüdüğünü göremezsin. Çünkü boğulup çürür ve ölür. Sevgili bitki severim, buna çok dikkat ediyorsun. En önemli şeylerimizi tekrar sıralayalım. Delikli bir saksı mutlaka ve mutlaka olmalı. Deliksiz saksı da büyümez sevgili bitki severim. Toprak güzel, sağlıklı bir toprak olmalı. Torflu, sukulent ve kaktüs toprağını kullanabilirsin sevgili bitki severim. Toprak kalitesizse sukulentimiz büyümez sevgili bitki severim. Ve güneşi. Güneş sevenleri güneşe koyacaksın sevgili bitki severim. Sevmeyenleri de bol ışık alabileceği bir yere konumlandırman gerekiyor sevgili bitki severim. Eğer bunları yapmazsan sukulentin büyümez sevgili bitki severim. Buna da çok dikkat ediyorsun ve sulama en önemli olanlardan biri de sulamadır. Toprağın kuruduktan sonra suyunu ikram edersen bu güzellikleri bu şekilde göreceksin. Seni mutlu edecekler. Onlar mutlu, sen mutlu. Ama sürekli sulama yaparsan sukulentin büyümez sevgili bitki severim. Bunlara çok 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 dikkat ediyorsun. Böyle güzellikleri devam ettirmek istiyorsan sukulentini tanıyacaksın. Huyunu, suyunu, ne istediğini bileceksin sevgili bitki severim. Bunlara da dikkat ettin mi zaten onlar sana ödüllerini bu güzel görüntüleriyle vereceklerdir. Evet, buraya kadar beni izlediysen çok teşekkür ederim. Sağlıkla kal, mutlulukla kal, Doktor Çiçeğim'de kal. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.